İyi akşamlar efendim. Bugün bir cuma akşamı sizlerle beraber programımıza başlıyoruz. Duygularınızı, hislerinizi, hissettiklerinizi bu program içerisinde beraberce paylaşacağız. Evet, bu dünyada imkansız diye bir şey yoktur. Evet, hayatımızın en güzelliklerini beraberce paylaştığımız, hayatımızın bir parçası olan renklerle beraberinde değerlendirip göreceğiz. Unutmayın, bu dünya hepimiz içerisinde bulunduğumuz canlılığımızı, sevgimizi yaşadığımız, hayallerimizi süsleyerek beklentilerimizi düşlediğimiz, bazen o hayal dediğimiz, bazen beklentileri yaşayıp bir noktaya getirdiğimiz noktalarda hep beklentiler içerisinde olması gereken noktaları yaşarız. Renklerimizde canlı veya cansız renkler olarak, kendini belli eden renkler olarak ve en önemlisi isim harflerinizdeki özellikler olarak bunları görebileceksiniz. Evet, ben Kara Murat, Çizgi Ötesi program içerisinde kendinizi, kişiliğinizi, karakterinizi beraberce paylaşacağız. Unutmayın, hayatta hiçbir şey imkansız değildir ve hayatın güzelliklerini imkanın içerisinde yaşayan sizlersiniz. Evet, mesajlarınızı yollayabilirsiniz. Canlı yayınımıza bizi arayarak katılabilirsiniz. Evet, hayatınızdaki güzellikler içerisinde mutlak bir beklentiniz, mutlak bir düşündüğünüz